Yuva kuranın eteğinde küçücük bir ev, içinde eski bir soba, üstünde kaynayan su. Her gece aynı misafirler. Biri ay ışığı, diğeri ayva sarısı, yalnızlık. Tek sırdaşım defterim ve kalemim, yarın bakışlı öğrencilerim. Altında da aynen şu tarih var. 26 Eylül 2000. Bir öğretmen, bir şiir, bir anı. Herhalde en fazla anıya sahip olan meslek grubu da öğretmenliktir diye düşünüyorum. Hadi devam edelim. Şiir mi insana hüzün verir, yoksa insan mı şiire hüzün katar? Yüreklere teselli mi gerek, tebessüm mü gerek? Güzel anılar şifa mıdır, yoksa avuntu mudur? Şimdi genç öğretmenin anısına bakalım. Aynen okuduğum gibi aktarıyorum. Ayva kokularıyla yeşilliklerin birbirine karıştığı şirin mi şirin bir Anadolu köyünde öğretmenliğe başladım. Sınıflara her girişte bambaşka bir dünya beni karşılardı. Benim için öğretmenlik hayatın ta kendisi, benim için öğretmenlik mutluluğun ta kendisi. Öğrencilerimle bilgi denizlerine açılırdım. Kulaç kulaç bilgi şarkılarını söylerdim yürek yürek. Yine öyle bir gün tahta başında öğrencilerime sıfatları anlatıyorum. Malum sıfatlar yoğun konu. Örnekler, açıklamalar, çıkmış sorular derken tahtada bir harflik yer bile kalmadı. Öğrencilerime dönüp tahtadakileri defterlerine geçirmelerini istedim. Ve bir müddet sonra orta sıradan bir öğrencim, "Öğretmenim," dedi, "tahtadakileri yazdık." Bunun üzerine ben de tekrar tahtaya yöneldim. Konuya devam edeceğim için tahtayı sildim. Gözüm arka sıralarda bir öğrenciye takıldı. Yanına gittim. Bir baktım, defterine yazdıklarını, büyük bir gayretle yazdıklarını yine büyük bir gayretle siliyor. "Güzel çocuğum," dedim, "niye siliyorsun defterindekileri?" Şöyle bana tatlı bir bakış fırlattı. "E hocam," dedi, "az önce siz de sildiniz ya tahtaya yazdıklarınızı." Bu cevap karşısında dondum kaldım, bir şey diyemedim. Ama dudaklarıma bir tebessüm yapıştı. Bu tebessüm daha sonra sınıfça gülüşmelere dönüştü. İşte bu genç öğretmenimizin unutamadığı tatlı bir anısı. Ve şimdi merak ediyorsunuz bu genç öğretmen kim diye. Bu genç öğretmen şu an tam karşınızda. Ben Murat Alp. Dostlar, 20 yıl önce gerçekten de ayva kokularıyla yeşilliklerin birbirine karıştığı bir köyde öğretmenliğe başladım. Ne o köyü, ne o öğrencileri, ne de o okulu unutabilmiş değilim. Ve gerçekten de öğretmenlik bu olsa gerek diyorum. Güzel anılar biriktirmek diyorum ve gerçekten güzel anılarla hayata tutunmaktır diyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sağlıcakla.